Bir kere vurabiliyorum. İkinciyi vuramıyorum.
Elemanı çağırsana, hazırladım demiştin.
Deneyelim olur.
Bak Fatih'in şarabını da iç.
<laughs> Tin şarabını da içeyim dur. Ama içinde ne var bilmiyorum.
Merhaba.
Lan gelmedi, hazırlanayım. Oh!
Koydu. Duvara yapıştırdı seni kanka.
Aa, bir şeyler satıyor bu bana.
Clove'a tak attı.
<laughs> Lan dur da bir heal var. 200 vuruyor kanka hazırladığım eleman. Artı 10 bir de.
Okey.
Toz atıyor la. Eleman yere düştü bak.
Sen başka bir şey diyecek misin bana?
Kanka adam besinleri suluyor ya. Tarlayı suluyor.
<laughs> Stardew Valley'e.
Barış bu Trees.
Bom.
Hmm.
Au.
Oo.
Oğlum anlamıyorum ki.
Oo.
Havada top oluyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Can çalmadı en azından.
Can çalması için önce beni ısırıp debuff vermesi gerekiyor. Onu anladım. Boss çok basit bir dizaynı var.
Nullify tarzı bir şey yok mu acaba?
Onanı sikeyim.
Lan?
<laughs> Boss çok basit bir dizaynı var derken.
Kalenin kapısı açılıyor mu peki?
Buna.
Allah. Oğlum bu ne? The first fucking enemy bu arada.
Belki de sağa gitmemiz gerekiyordu.
Değil mi? Çok zor.
Belki de vazgeçip ölmen gerekiyordur ha. DLC'nin amacı budur.
Bu ne, örümcek düştü kafama.
Oh, ödüm koptu. Abi yapma ya. Onu tutturmasaydın. La ikinciyi de vurdu. Öldü.
Ha tamam, korkutucu değilmiş.
Öleceksin.
Ölmedim.
Senin bebe ölecek.
Lütfen gelme. Oğlum bu ne? Muay Thai yapan boss mu olur?
Yiyeceksin.
Ee,
Yemedin güzel.
oo, mekan güzel. Ne oluyor amına koyayım?
Kaçtı mı lan?
Aa oğlum bir sürü örümcek var.
Aa, aa. Oğlum Alatrion'la savaşıyoruz. Ne oluyor?
Üçüncü elementine geçti bu arada.
Oha. Aha. Çektim seni şimdi. Çekil. Pek de sikememişim kanka. Oha.
İnşallah hocam.
Aa. Aa oyun dondu.
Ne?
Abi yapma.
Hayır.
Please. Ne yapacak? Ha, okey.
Buza geçti galiba.
Ne?
Hayır her şey. İlk başladığı şeye döndü.
Oo.
He, rüzgara geçti.
Harbiden Alatrion'la savaşıyorum şu an. Cana bak, cana bak. SS aldım. <laughs> Göstereceğim.
Bebe vursa ya.
Vurdu.
Öldü.
Bitti. Götüm terledi.
Fortnite. Ananı sikeyim ya. Adam Fortnite yazmış.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Bitti. Kale bitti anladığım kadarıyla. Yok lan bitmiş olamaz oğlum. Ana oyunda bile bitmiyordu.
Şu yan tarafta yol var gibi. Zaten Grace de orayı gösteriyor gibi.
Aa Grace göstermeye başladı.
Evet. Bu tarafa git diyor.
Göstermiyorlardı.
Çok mantıklı bir dizayn bu arada.
Ha, does not open from this side. Evet. Şu an başladı oyun.
Ben orayı hala açamadım lan.
Emme.
Eğer burada da taş gelmezse devasa.
Oha nereye gidiyorum? <laughs> Taş. Değil mi? Tam legs required ahead.
Onun avradını.
Ortam çok güzel ama genel olarak çok boş map.
Notu okumadım diye mi acaba?
Onunu sikeyim. Oh my god. Oh. <laughs> Oh. İşte ben buna harita derim kanka. Lan bir şey bu kim lan?
Bu gerçek insan mı lan?
Onu sikeyim. Ben de öyle sandım.
Değil.
Değil ama öyle sandım. Hiç spamlandığı yazısı da gelmedi. Bir anda ölüme çıktı. Oğlum çok vuruyor ama.
Kanka DLC çok hızlı ya.
Her şey... Oha canı gitmiyor. Bu ne oğlum?
Yani Malenia The Game olmuş DLC.
<laughs> Evet. <laughs> Harbiden öyle olmuş.
Oha!
DLC bayağı saçma olmuş ya. Çok da çok negatifim DLC'ye karşı. Harbiden Malenia the Game olmuş. Her şey çok hareket ediyor. Burada bir yerde o. Nerede?
Mantar kafalı orospu çocuğu senin.
Çalıya saklanıyormuş ha. Baksana tipe.
Oha hasara bak.
Ya bu o değil.
Özür dilerim.
Nerede? Aha. Çıplak bir adamı öldüremiyor.
Ben ne kesiyorsun ya?
Oh be. Ne zorladın İbne.
Oha!
<laughs> Bu ne oğlum?
Ananı satayım.
Onu satayım.
Aa.
Abi her şey tek atıyor amına koyayım. Her şey tek atıyor ya.
Evet.
Tavşan saldırsa tek yiyeceğim amına koyayım ya.
Aha tavşan. Ne oluyor lan? Aa gün doğdu. Cross'u buldum. Ne yapacağım şimdi?
Yeah.
No.
Afiyet.
Aa, biri manzaranın tadını çıkarıyor. Aha!
Çocuğu deve.
En sevdiğim. İnsana insan kapışmalar. Ama bunda niye bijon anahtarı var? <laughs> Adamda odamın kilidi var kanka. <laughs>
Hı.
What the fuck?
Abi gerçekten şu an sikeceğim böyle DLC ya. Her şey
Ha, aldım. Anahtarı aldım Alihan.
Abi,
Bunlar kimin askerleri acaba? Umarım Radahn'ın değildir. Gerçi Radahn ana map'te.
Radahn'ın burada ne iş var oğlum?
Radahn da burada olacak galiba.
Mogl'un askeridir bunlar. Nasıl olsa.
Radan'la birlikte savaşacakmışız galiba.
adam iyi adam burada.
Öyle. Malenia'nın düşmanı Radahn ve kardeşiyle de yan yana olabilir. İyi de virüse kapılmadan
Eğer Radahn'ın gençliği ise bu, Hazreti Ranni'yi de görebiliriz.
burası Radahn'ın gençliğiyse Radahn bayağı güçlü olur ki.
Adam dağları taşları delmiş oğlum.
Asıl agamız olacaksa biz onun gözüne nasıl bakacağız?
Abi adam dağları taşları mı delmiş yoksa gökyüzündeki tüm yıldızları orada mı tutuyor Barış?
Adam yıldızları kontrol ediyor. <laughs> Yani öyle bir generalden bahsediyoruz.
Oğlum düşünsene Barış, 2 metre boyundasın.
Ha?
Yanında Radahn var, 8 metre apartman. Gözüne bakıyorsun.
<laughs> Abartma.
Bir de şey 1 metrelik atı var.
Bir şey diyeyim mi? Boku yedik. <laughs> Completely restores HP and heals all ailments. Böyle bir şey verdiyse oyun. Yo bir dakika.
Abi çok ciddiyim, annenizi sikeyim ya. Bu yapanın.
Hani Grace'de restorelanıyor mu?
Aynen yok. <clears throat> Öyle bir şey olsaydı neler var ki bunu verdiler diyecektim.
Ha. Adam kendini asmış.
Şey değil mi?
Ah lan.
Sağdaki
Aa ben lan. Şu an <laughs> 4 kişiden önümüze ne çıksa şaşırıyoruz.
ananı sikeyim köpek.
Abi niye öyle diyorsun köpeğe?
Ghost of Tsushima.
Tsushima ama.
Kanka şunu doğru okut ama. Susu.
Aynen.
Sonra
Oradaki T sessiz kardeşim. Beni çıldırtmayın. Diyaboluğumu öne sürdürtmeyin.
hey hey sakin ol.
Tamam abi, T'yi yutacağım, söz veriyorum.
Taylor mı?
Taylor Swift.
Ya amına sikerim ya, gidiyorum ben.
Ben de.
Tamam abi, demeyelim onu da.
<laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Arkadan Türkler geliyor.
Au.
Aa, bu
İşte kaya bu.
Abi
gagalayan pezevenk.
Aynen kaya olmuş ama.
Acaba büyük bir şey var, onlara mı kırdıracağım?
Büyük bir şey var gibi.
Evet. Evet var gibi.
<laughs> Neyse biz bildiğimizden şaşmayalım. Aa resim.
Aa, kitap.
<laughs> Nasıl farklı şeyleri söyleyebildik. Oğlum ben sürekli bir şeyler bulduğumu sanıyorum ama oradan bir şey çıkmıyor.
Bu sütunlar aslında ok değil değil mi? Birini fırlattı, ok değil bunlar.
Yok ya vida işte.
Emin miyiz? Dünyayı mı çivilemişler kanka? <laughs> Bir de ne?
Kanka dönmesin diye.
Barış
Aha sen taş değilsin.
Ananı avradını.
Beni yiyemezsin. Aha.
Gagacı bu.
Oğlum tık tık yapıp durma bana, senin ananı sikerim.
Allah. Evet.
bu alev niye tuhaf amına koyayım? Alevler bir tuhaf böyle.
Bilmem. Aleviler yani. Bu ne oğlum? Random iki tane kuş koymuşlar open world'ün ortasına. Ben anlamıyorum şu an, anlam veremiyorum. Umarım köprüden <laughs> geçerken kafama Radahn meteor olarak düşmez.
Evet. Arkadan yemiyor bunlar.
Allah.
Evet.
What the fuck?
Ne biçim konuşuyoruz devrim?
Aynı şey oynuyoruz abi.
Hayır, hayır. Ne biçim konuşuyorsun?
Oha!
Oha, yorumu geldi.
Aynı iş. Evet abi aynı şey oynuyoruz.
Dark Moon'muş Alihan. Bu ne oğlum, ben obaya geldim. Eski Türk beyliklerinde geziyorum şu an.
Kanka bu ne? Taş var vuramıyorum. Ne yapacağım?
Vurmayacağım.
Taş var ve vuramıyorsun.
Taşa öl. Oo merhaba merhaba.
Lavuk taştan yapılmış kanka. Taştan yapılmış bir demirci.
Oğlum oha.
Bir de New Games şeyde oynuyorum he. Sıfırda oynuyorum.
Da böcekler var ya.
Bana bu kadar vuruyorlarsa.
Of ya. Böcek. Hem de başörtülü böcek.
Diyoruz ama.
Öldür. Öldür.
Oğlum 30 FPS'e düştü oyun. Torrent tek yedi.
O kadar indim ki magmaya geldim.
<laughs>
Ben şaka yapmıyorum.
Çok kasıyor buralar ya. O ne lan?
Ananı sikeyim, lav bile tek atıyor.
Oğlum biz Monster Hunter oynayarak acaba kafayı mı bulduk? Her şeyin niye bu kadar fazla canı var? Baksana canı azalmıyor elemanın. Nerede? Ve çok hızlı gene klasik. Galiba DL Source.
Beyler demircilerin göt deliği açık, göt deliğine bıçak saplayarak öldürebilirsin.
Ney?
<laughs> Göt deri.
Ah geldi yine ya bu eleman.
Arada nokta var.
<laughs>
Moonveil bendeki. Ne yapayım?
Götten veren kılıcı.
Çok terbiyesizsin.
Ben demedim abi, Wiki'de öyle yazıyor.
Wiki'de mi yazıyor?
Milady. Yeni. İpi. Katana mı lan?
Çok ciddiyim, kafamı sikeyim ben.
Yo değil.
Kafamı sikeyim benim ya.
Olur.
<laughs> Dark Moon Great Sword mu? Yarram ne oldu? <laughs> Ben Shadow'un zenginlikleri falan. <laughs> Oğlum kılıç çok iyidir.
Suçu ya.
Allah! Allah!
Baksana Barış tek yedi.
Yerde şey var. Ocak var bildiğin. Forge hani. Her şey taş amına koyayım. Her şey taş. Sadece kristallerinde vurursun, o da göt deliklerine.
İnatla o infoyu veriyor ya.
Ne oluyor abi, ne yapıyorsun?
İnatla o infoyu veriyor.
Ben mi?
Evet sen. İnatla o göt deli infosu veriliyor. Bir de arada nokta var. Göt nokta deli.
Dur artık.
Çok ayıp et.
Ne oluyor ya? Genişleme yaşamış birisinin sesini duydum.
Evrim ne diyorum sana?
Genleşme. Sıcaktan genleşme.
<laughs> Dur artık.
Bağırma.
Ne koyduğumun çocuğu ya.
Aa!
Sanki normal
Ya bağırma dersen yersin küfürü. Enayi seni.
Vallahi kalbim kırıldı.
<laughs> abi sana demedim ama.
Kalbim kırıldı şu an.
İyi demişim ama. Oy.
Öldün.
Oha. Oh.
Öyle bir vurdu ki kılıç çatladı anasını satayım.
Harbiden oğlum Dark Moon Half Sword oldu bir anda. Beyler Lands Between'den Lands of Shadow'a geldim. Kılıcım kırıldı amına koyayım. Aha. Ambush var mı acaba?
Merhaba fare.
Yoink varmış. Aha. Gene mi masaj bu?
<coughs> Ay, Moonveil kaçtı ya boğazıma. Oy.
<laughs>
Allah kahretsin.
Yani yani ne alaka?
<laughs>
<laughs>
Sus oğlum, cutscene gelecek şimdi.
Hadi sana çok gülüyorum ya. Keşke yakışıklı olsan.
Alihan ya, vallahi ya.
Bu ne delikten?
Işınlanıyor hala.
Ben her gördüğüm deliğe girmem bro.
Oo, oo.
Bu delikler biraz geniş Barış Şenol geçmiş olabilir.
Sağ ol Alihan. Böyle bir iltifat herkesten gelmez.
Evet, bu arada yanlışlıkla iltifat ettim çocuğa.
Evet. Ben öyle düşünmemiştim ama böyle Michelin canavarı var ya o sloganın.
Ben hiç elin reklam yüzü.
İhsediyorsun sen de işte.
Of yani çok eğleniyorum ya.
Yok bu sefer.
Abi that's what she said dedim Alihan.
Evet.
Hiç böylesini beklemiyorum dedim.
Lan ki orospu çocuğu sincap.
<laughs>
Oh.
Blokladı, aşağı <laughs> düştüm. Her şey tamam da sincaptan beklemezdim ha. Nasıl ölmüş bu mesela? <laughs> Bu ne yapacak? Forger nerede bilmiyorum.
Aa, götünü gördüm.
Ne diyorsun abi sen?
Lan.
Abi sıkıştım. Neresine bakayım?
Aa komşu sus lan.
Aa, öldüm galiba ya.
Aha.
Parkur yapıyorum. Ölürsem bağıracağım. Komşuyla kavga edeceğim. Hapse gireceğim. Let's go.
Hadi inşallah.
Kediyi yesene düşersen.
Kedi garip zaten ya.
Ah lan.
Merhaba.
Beyler o kadar aşağı indim ki Sekiro'ya geldim.
<laughs> Piu. Ha yok, bura değil.
O annem domaltılacak.
Şunu bir alalım.
Şenol'un kedisi büyüdüğünde küfür etmeye başlarsa nedeni belli.
Evet, Channel 2 yıla o kedi sövecek.
Eğer kedimle iyi şaka yapmazsanız sevinirim.
Oğlum dondirik bir köpek bile tanklıyor lan beni. Senin burada ne işin var? Evet. İki tane Great Sword user. Oha! Öldüm. Oğlum. Ya bu damage yemiyor ya. Ama bu hiç zevkli değil ki ya. Her şeyle çok uğraşıyoruz abi. Bu hiç zevkli değil. Ve blok atıyor her şey.
Miyazaki olmamış. İntihar et.
Ay ben de dörtte geçtim ya. Ne yaptığını anlamaktansa yuvarlığa basınca geçebiliyorsun.
Eğlendin mi? Eğlendin mi abi? Ben hiç tatmin olmadım.
Yok ya, ne yaptığını göremiyorum ki çok.
Bir de trailer'da o kadar gösterdiler aslan. Aslan bile değilmiş, insanmış.
Çok random hareket ediyor ya. Çoğu hareketini göremiyorum bile. Yuvarlığa bastım sadece yani.
Öyle. Ben de öyle geçtim. Öldüm. 200 bin sol gitti.
Nereye gidiyor?
Aa,
İlk boss o kadar zor değildi.
güzel de değildi ama. Mantığı çok iyi, kendisi bok gibi.
Evet.
Aa, bok gibi dedim lan. Elden Ring'de hem de. Allah Allah.
Ya Fortnite yazıp duruyorlar.
Ya
Sikeceğim amına koyayım.
Fortnite.
Fortnite.
Gülen dede var ya Fortnite deyip.
Bülent Dede dediğin de Willem Dafoe.
Au.
Abi bu sefer de çok parlak. Ananı sikeyim Hideo Kojima.
Hideo Kojima kim abi?
Şu kendini öldüren lavuk var.
Acaba benim tahammül seviyem mi düştü?
Ha.
Benden bu kadar. Ben bu DLC oynamayacağım herhalde.
Elemana ikinci ölüşüm ve birazdan konsolu yiyeceğim.
Evet.
Oh kafam.
Evet.
Ne yapıyor la o?
Evet.
Gidiyor.
Evet. Heh.
<laughs>
Öl oç. Öbürü nerede?
Barış gerçekten az önce 3 defa mi bombo klat klibi yaşattı bizi.
<laughs> Mi bom.
Karpuza vuramıyor.
<laughs>
<laughs> Lan nasıl yapıyor bunu?
No.
Sanki ben yapabilecekmişim gibi soruyorum ya bir de.
Lo siento.
Gel orospu çocuğu. Alıyor. Evet.
Barış.
Huge, huge damage. Adamın camları gitti.
Bunu ya sabah 5'e kadar yaparsan kesersin bence.
Oha, bir de döndü vurmaya çalıştı. Dostum sen bayağı büyük bir orospu evladısın ya.
Evet.
<laughs>
Oh. Abi yapma.
Yedin kanka.
Barış patlı.
Neyse biraz süt kalmıştı. Nesquik'in arasına konsolu atıp yiyeyim. Göt nokta deliği hayırdır.
Oo abi.
<laughs> Hayır. Ünlem ve soru işareti mi?
<laughs>
<laughs> Göt nokta deliğine hasar vurabiliyor mu?
<laughs> Çıktı mı Şenol ya?
Hayır.
Uyudu herhalde.
Bu da.
Of.
Ya da sinirden kediyi dövüyor.
Ya Barış arkasına geçip götüne sokar mısın?
Ney ney ney?
Your little pussy belongs to me.
Mi bomba.
Your little pussy belongs to me.
Donuyor oyun. Lan bir şey atladı. He. Oha öldüm.
Your little pussy belongs to me.
Bundan.
Onu vursaydı ölüydüm.
Vurdu.
<gasps>
<laughs> Öldük birader, salamına koyayım ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bayağı hayal kırıklığına uğradım da şu DLC. Hiç eğlenmiyorum. Bir oyun değil ki DLC <laughs> kötü.
Yok aç.
Lan niye eğlenmiyorum?
Kanka ben dedim bak hiçbir zaman fanboyluk yapmayacaksın işte. Miyazaki intihar et dedin, bana küfür ettin. Bak görüyor musun?
Ya salaksın, o yüzden küfür yedim.
Ölmeli bu orospu çocuğu. Olmuyor artık kimse.
Round 5 orospu <laughs> çocuğu.
<laughs> Ya koşuyor. <laughs> Oha!
Bundan bahsediyorum ya. Heal basmana izin vermiyorlar.
Bu arada bence
Artı 10 heal bastığımdan daha çok damage atıyor bana. Abi eğlenceli değil. Zorluk bir yana eğlenmiyorum. Baksana şuna. 3500 vurdum yarı canından da öldü.
şey.
Onu yeseydim büyük ihtimalle ölüydüm.
Oo.
Neredeyim? Bir tane Grace var ya. Yan map'ten doğmak istemiyorum.
Vallahi Graves de
Ha, Grace, Grace, Barış, Barış.
üste üste.
Hayır üstte. Bak. Hayır hayır. Aynen.
Lan öyle değil, devam et. Yoldan devam et ama.
Devam et.
Oğlum öyle bir söylüyorsunuz ki.
Parçacıklar görünüyor. Anlıyorum. Bak.
Ya öyle bir söylüyorsunuz ki zaten yürüyecektim. Yan odada sandım.
Barış boss var sanırım.
Galiba kanka.
Barış öldü galiba.
Yok.
İyi misin?
Ben chilling bro. Oh.
Ben <laughs> anlamı tek attı lan, ne yaptığını da anlamadım.
Full HP'ydim. <laughs> Ananı sikerim senin ya. Bu ne? Oyunun dizaynı gerçekten galiba şey için yapılmamış. Ağır silahlar için. Enses Kalesi'nde.
Ama yani
Ya ama sıktı artık ya. Abi bu ne? Koşarak uzaklaşamıyorum boss'tan. O kadar hızlı.
onun.
Ya hadi ya. Oha, tüm arenaya vurmazsın ama. Nefret ediyorum. Oyun dizaynınızdan nefret ettim. Her vuruş yarı can alıyor garanti. Bayağı zor olmuş DLC evet, orospu çocukları.
Ha, Pontif'miş lan harbi.
<laughs> Ananı sikeyim bu ne? <laughs> Oha! Bayağı güzel boss design olmuş. Bok gibi movement setiyle de noktayı koymuşlar. Yani şu an ikinci kestiğim boss ve şunu söyleyebilirim ki daire spamlamak harici hiç mekaniği yok bossların. Ben mi yanlış oynuyorum acaba? Şunu bir perilersin bu arada var ya. Ben yanlış oynamıyorum. Koyayım şuna bak. Ya of. Ay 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 ay.
Ben anlamadım ya. Ya ne yapmam gerekiyor abi? İlk defa bu kadar çaresiz kaldım. Ne yapmam gerekiyor? Baksana adam yana side step attı. <laughs> Ben şeye çok tilt oluyorum şu an. Arka arkaya vurmasına çok tilt oluyorum. Bak. Bak bak. 4 tane roll attım. Bu boss'un tümü spamlıyor. 2, 3, 4, 5.
Bu yeni.
Au.
Evet.
Au. Ha? Wow. Tek attı. Ace oyunu 260 saat oynayıp DLC'den bu kadar hızlı sıkılacağımı hiç düşünmezdim lan. Şu an having a blast ya. Bunun bir ilerisi huzur evi. Abi kere bastım.
Ha.
Eğer yaptığımız en zor DLC bossları derken fazla damage vuranlardan bahsediyorsanız doğru. Ama en zor boss bu değil yani bence. Bu boss sadece sıkıcı. Au. Oink. Kılıç atıyor. Şimdi uçacak. Bak ileride olsaydım ölmüştüm mesela.
<clears throat>
Aynı anda iki hata da dodge'layamıyorum. Vurmama rağmen zıpladı falan. Yani çok söyleniyor olabilirim ama ben keyif almak istiyordum. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Evet. Ya nasıl yedim onu? Ay. Kafi.